Ekiple Minecraft çölde Hardcore üçüncü bölümden herkese merhaba arkadaşlar. yüz gün hayatta kalmaya çalışıyoruz Hardcore'da çölde ha.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz ya? Hah, şurada demirlerim varmış, onları alayım.
Abi bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Ha.
Bana bir sürü yorum geldi. En az yirmi tane yorum geldi.
Oo bebeğim.
Yağmacı kampındaki saman balyalarını unuttun dediler bana.
Ya bir daha or- oraya döneriz bir ara, bir dakika.
Tamam tamam bir daha bir ara döneriz.
Bir ara döneriz, bir ara döneriz.
Ben şu çitlerle kapatayım şurayı.
Bir, bir ara döneriz.
Ya döneriz abi.
Bir ara döneriz ya.
Döneriz oraya bir ara arkadaşlar bu arada.
Döneriz döneriz.
Bu arada bir şey diyebilir miyim arkadaşlar?
Döneriz diyeceksin değil mi?
Hayır hayır.
Ne?
Çok ciddi bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bir ara döneriz.
<laughs> Arkadaşlar bu arada serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız ve aynı zamanda seriye destek vermek istiyorsanız mutlaka like butonunu şu an atın.
Çit kapın var mı abi?
Dur dur, ben hallediyorum şu anda.
Yok ben yaptım. Sadece çit kapısı lazım iki tane.
Hayır, hallediyorum ben.
Ya neyi hallediyorsun sen ya?
Oğlum bu kadar şeyi boşuna mı yaptım ben? Mal.
Ya yaptım ben işte, çevirdim bak.
Hayır hayır, ben ben bu kadar şeyi boşa yap, yapmış olamam.
Oldu. Hem de güzel de durdu. Üstüne mi koyacaksın işte işte.
Evet. Boşa yapmış olamam oğlum. Sabahtan beri bunun için uğraşıyorum.
<laughs> Ya.
Evet.
Çit, çit kapısı yaptın mı peki?
Çit kapısı yapmadım tabii ki. Onu da git yap.
Ya onu sen yapacaksın diye ben şey yaptım, burayı yaptım.
Niye ben yapacağım? Sanki bana dedin ben bunu yapıyorum sen bunu yap diye.
Evet dedim, bende çit var dedim sana.
Aa, tam da yapamadım bak, gördün mü?
Yaptım yaptım, daha yapmana gerek yok.
Aa, çok güzel oldu bak, böyle daha iyi, gördün mü? Berat bana ekmek lazım, bir sürü saman balyam var senin, niye? Ay teşekkürler.
Al.
Abi bende bende beş stek ekmek var.
Tamam işte getir de yiyelim de.
Oha.
<laughs>
Giyelim mi?
Evet.
Neyi giyeceksin abi?
Yiyelim dedim, yiyelim yiyelim.
Abi bir
Ha, ben kulaklarım duymuyor bugün, o yüzden kusura bakma.
Ha. Kaçıncı gündeyiz biz bu arada?
O kulak şöyle dursun.
Ee, onuncu gündeyiz.
onuncu gündeyiz abi.
Vay maşallah, çok iyi.
Oha, bayağı iyi bu arada.
Aa ben
çok iyiyiz abi.
Şş, bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
ya bir şey bir şey söyleyeceğim. Yorumlarda dediler ki abi aşağıda ametist falan filan var. Ametist bloğunu gördün falan almadın. Ametist bloğunu alıp ne yapacağım lan?
Ametist ne ki?
Harbiden ya.
Ya ametist ametist görünce yanından geçince şey görmedin zannediyorlar.
Ametist ne demek?
Halbuki değer vermiyorum ben. Bir işe yaramıyor ki.
Abi.
Ha.
Kral.
Oha, Berat'ın şeye bak.
Ametist ne?
Ametist mi? Yeni blok var ya, mor.
Nether buldum, Nether buldum.
<laughs> Ha girdi vallahi.
Çok güzel.
Vallahi girdi.
Yo, sıcak şey gelişimi yapıldı diyor.
Aa ben.
O sensin abi.
Ha.
O sensin abi.
Ben denizin ortasında Nether buldum abi, çok güzel. Gidiyorum.
Abi benim elimde bir sürü şey var. Ah! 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 Ah!
Ölme lan sakın. <laughs> Şaka yapmıştım.
Ah!
Ölme sakın. Lütfen.
Ah!
Lütfen ölme.
Ah!
Lütfen ölme. <laughs>
Ah!
Ay.
Şakaya bakar mısın ya?
Ölüyor muydun?
Şunu atalım.
Yo, ölmüyordum.
Şunu atalım.
He tamam iyi. Ah ah ah.
Baya...
Ah ben öleceğim. Ben öleceğim.
Ne oluyor lan?
Ben öleceğim.
<laughs> Evin içine lav koydu.
Yugo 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 beni kurtar. Yiyecek bir şeyim yok.
Ne diyorsun, ne yapayım?
Şey yaptım, altın elma yedim.
Al.
Altın elma yedim.
Al.
Vallahi yiyecek bir şeyim yok. Altın elmamı yedim lan.
<laughs>
<laughs> Pardon ya.
Bunu bilerek yapmadım gerçekten.
Ben şimdi <laughs> ben şimdi bir gökdelen yapacağım abi.
Neyse altın elmayla kurtardım. Ne?
Beni bir önceki bölümde gaza verdim, ben gökdelen yapacağım.
Hayır, ben de yapacağım onu. Benim de fikrimde. Ben de gökdelen yapacağım lan.
Ya kıskanma ya.
Lan oğlum gökdelen fikrini ben verdim. Sınırsız kum dedim.
Hayır ama ben demesem unutmuştun.
Hayır hayır.
Kıskanç.
Kıskanç değil. Bakalım hangimizin gökdeleni daha güzel olacak.
Ne alakası var? Tabii ki de seninki güzel olacak. Ben rastgele bir gökdelen yapacağım buraya.
Hayır.
O zaman yapmıyorum, vazgeçtim.
Lan salak mısın ya? Bu yarışalım. Lütfen lütfen.
<laughs> Niye, niye her şeyi bir yarışmaya çeviriyorsun ya? Yapsan işte gökdelenini.
Kaç tane kum alacaksın sen?
Ha sen kum mu topluyorsun şu anda?
Ne yapacağız?
Ha doğru. Ben bu kadar şeyle gökdelen yapabilir miyim lan?
Aa bir köy daha buldum. Aa tapınak.
Oğlum gökdelen dediğin apartman olmayacak değil mi? Bildiğin gökdelen olacak yani. He?
Nasıl yani?
Apartman yapıp da gökdelen yaptım demezsin herhalde.
Tapınak.
Gökdelen için ne kadar büyük bir şey lazım?
Aa. Bu girdiğim tapınak arkadaşlar.
Gökdelen için bayağı büyük.
Mesela
Bayağı yani böyle.
o zaman iki, dört, altı,
Güzel. Güzel.
Oğlum bir yerlerde ben videoda okudum.
iki, üç, dört, beş, altı.
Videoda bir yerlerde diyor ki abi piramidi gördün girmedin. Piramit nerede gördük biz lan?
Abi ben girdim bir tane piramite. Gördüğümüz olabilir.
Bu kadar büyüklük yeter mi abi?
Bu ne lan?
Şu kadar büyüklük yeter mi?
Hayır hayır asla.
Ne hayır ya?
Asla yetmez.
Merak ediyorum sen ne kadar büyük yapacaksın?
Göreceksin. Ha ben bu arada şimdiden söyleyeyim, ben uzun ince seviyorum.
Doğru mu geldim? <laughs> Hani apartmana benzememesi lazımdı?
Uzun ince seviyorum.
Oğlum ben niye o zaman bu kadar büyük yaptım?
Kır. <laughs>
Ya bunlar hep oyalama taktikleri arkadaşlar, görüyorsunuz. Kandırdı beni.
Kandırmadım lan. Niye kandırayım? Şimdi bak benim hesaplarıma göre arkadaşlar gerçekten ee, şurada bir yerde şurası olur gibi. Aynen.
Galiba eve geldim.
Geldin mi?
Ya da bu bizim köy müdür acaba ki?
Allah. Allah iskeletler.
Aa, evet evet siz siz. Gör...
Yatsana abi.
Ben yatayım mı?
Abi ya- yatıyorum.
Yat yat. Evet şimdi.
Videodayım.
Oğlum gökdelen dediğim böyle yapılır ya.
Nasıl yapılır gökdelen? Zaten beni yanılttın.
Hı?
Koskocaman gökdelen yapıyorum. Tek katlı gökdelen yapacağım bu arada.
Tek katlı gö-
Aa bir şey patladı. Bir şey patladı.
Ne patladı lan?
Berat ne patladı?
Berat. Berat ne yapıyor ya?
Abi benim ev patladı. <laughs>
Zombi geliyor. Vallahi geliyor.
Okay.
Lan yaktı beni. Hayır. Ölüyorum. Tamam ki ölmedim.
Buraya ne olmuş ya?
Oğlum bence çöl çölde yaşayanların gökdelen yapması lazım normal şartlar altında. Çünkü kumdan cam oluyor ya. Her kültür kendi değerleriyle bir şey üretmeli ya.
Evet.
Kendi zenginlikleriyle.
Evet.
Dolayısıyla bence çöllerde gökdelenlerin olması, yani Dubai çok mantıklı bir şehir yani, anladın mı? Şu anda takdir ettim adamları. Söyleyeceklerim bu kadardı.
Vay çöl mü?
Evet evet. Ben odaklandım lan gökdelen yapımına. Gerçekten şu anda hiçbir şey konuşamıyorum, düşünemiyorum bile.
Oğlum ben bu gökdeleni nasıl bitireceğim?
Benimki ikinci kat oldu bile şu anda.
Abi ağacı kim veriyordu?
Ağacı
Yemin ederim nasıl gökdelen yapıyorsun?
Saçma sapan bir gökdelen ya.
Ya ne diyorsun lan?
Buranın mimarı kim ya?
Bir dakika, seninki ne? Oğlum o kadar odunu nereden buldun sen?
Baksana oğlum. Tabana bak tabana. Sadece taban bu. Sen hesap et.
Benim bu arada burası değişecek. Ben yanlış yaptım. Tamamen kumdan kumdan ve kum taşından ve şeyden yapacağım.
Okey.
Yanlış yani bu.
Evet.
La ver odunları.
Bana taş lazım.
Eşek kafalı gerizekalı.
Alsaydın oğlum yerde işte o.
Odunlarımı odunlarımı niye alıyorsun ya? Aa, abi bunu bu, bunu dediler bize bu arada.
Aş aşağıda.
Dediler ki tapınağı görmedin lan dediler. Meğersem hakikaten dibimizde. Kamufle olmuş lan tapınak.
Neresi abi?
Burası lan, hala göremedim mi Berat?
Aa, burası tapınak mı?
Evet. Ben bunu
<laughs> Oha üç tane elmas çıktı.
ben bunu su kuyusu falan zannettim.
Oha üç tane elmas çıktı.
Oha.
üç.
Tamam lan, ne olacak üç tane? <laughs>
Tamir büyüsü.
Bir şey olmaz, tamir büyüsünden ne yapacaksın?
Neyse okey, şöyle yapalım.
O değil de şu golemin yanı başımızda çok durması beni çok tedirgin ediyor. Öldürelim bunu bir ara. Bu arada benim hakikaten şu anda yapmış olduğum şey bayağı gökdelen diye başladım. Hoş bir ev yaptım yani. Hoşuma gitti şu anda. Buna bir kat daha atacağım ben, yeter bence. Köy için gökdelen işte. Üç katlı ev. Aa, şu kuleni en azından şu kuleyi geçmesi lazım değil mi boyu? Ha, değil mi? Mantıklı değil mi arkadaşlar?
Gökdelen olabilmesi için kuleye geçmesi gerekli.
<laughs> En azından kuleye geçecek ki gökdelen olduğu şey yapsın yani. Hani köylüler tarafından kabul görülsün.
Kum kesik kum taşı.
Köylüler birbirlerini anlatsınlar. Burada bir gökdelen var gördün mü falan filan.
Okey, ben açılıyorum denizlere.
Ha? Hayır, beni bekle.
Abi ağaç arayacağım.
Berat Berat beni bekle beni.
Ağaç satan bir köylü.
Oyma.
Lütfen beni bekle. Be- ge- geliyorum geliyorum.
bir, iki, üç,
Berat bir gelsene, şu evi yapmamda biraz yardımcı olsan geleceğim.
beş, altı, beş, altı, yedi,
Bir dakika lan, bir köy daha mı var burada?
Yoktu.
Ha, bizim köymüş.
<laughs> Berat gel, gelsene şu, şu evi yapmamda biraz yardımcı olsana bana.
sekiz.
Ama sen gelmezsen gelme.
Nesine yardımcı olayım abi?
İşte ben benim blok koyduğum yerlere e, şey olarak e, kurallara uygun şekilde blok koyacaksın. Nasıl oldu ev peki sence?
Bende yok.
Gökdelen daha doğrusu.
Bence çöl için süper bir gökdelen abi.
Yugo'nun Yugo'nunki Yugo'nunki mi daha güzel, benimki mi sence?
bir, iki, üç.
Ya benim diğer bölüm yapacağım daha güzel olacak da.
O- <laughs>
<laughs>
Şu anlık seninki güzel abi.
Eyvallah, sağ ol.
beş, altı, yedi blok. Abiminki gökdelense bence benimkinin de olması lazım.
Ah ah ah! Ah!
Ne oldu abi?
Çık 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 çık. Lan nasıl düştüm ben buraya?
Şöyle yapalım.
Ya Berat sen beni bekleyecektin, beklememişsin.
Hmm.
Abi ben yürüyerek gittim, yine buldum bir köy daha. Aa, koyun koyun koyun.
Efsane.
İkişer tane koyun var burada.
Oo süper.
Güzel.
Al onları getir Berat. Buğdayın var mı?
Buğdayım almadım yanıma. Ama burada var, köyde var.
Köyde varsa güzel.
Evet, onuncu, on birinci ve on ikinci günlerde böyle gökdelen inşasıyla, yani ev inşasıyla falan uğraşıp daha sonra keşiflere çıkmamız lazım. Keşifleri yaparken de şey yap, ölmememiz lazım ya. Hardcore bayağı sıkıntılı aslında.
Köye geldim.
Neredesin lan Berat?
Bizim köy.
Hangi köydesin?
Gez, gezgin.
Bizim köy, bizim köy.
Oh be, oh be.
Gezgin adam ya.
Sonunda gezgin geldi. Ne getirdin bize gezgin?
Fa- Abi farklı şeyler de göstersene bize, bilmediğimiz, görmediğimiz şeyler.
Çok şey getirdim size.
Böyle ooo yapalım hadi Berat.
Ee, odun var mı
Nerede lan bu?
Berat neredesin?
öncelikle? Aşağı tarafındayım köyün. Geliyorum üste doğru.
Odun stoğumuz tükendi bu arada.
Hangi taraf?
İki odun ya.
<laughs> Ha gördüm Berat'ı.
Bakayım. <laughs> Berat nerede?
Berat'ı gördüm. Berat. Heh.
Merhaba.
Bize farklı şeyler göstersene.
Ne getirdin bize Berat?
Size çok güzel şeyler getirdim.
Evet.
Ne getirdin?
Ee,
Ne getirdin bize?
Ne getirdin abi?
Hadi göster. Hadi hadi.
e, size kürsü getirdim bakın.
<gasps> Oo.
Kürsü, kürsümüz var. Ee, yirmi sekiz tane kitabım var.
Oo.
Ne?
Oo.
Daha fazlasını da alabilirdim aslında.
Oo.
Almadım, gerek duymadım artık. Obsidyen buldum. Onu da getirdim.
Aa.
Ee,
Çok iyi. Elmas var mı? Elmas var mı? Elmas var mı?
elmas bulamadım ama çok fazla da zümrüt buldum bir yandan. Bir de şunları buldum, şunları buldum.
Güzel güzel.
Gelin abi be.
Tam geliyorum.
Bak, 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 bak.
Hı.
Tam şuraya kur-, kuruyorum.
Oo.
Aa!
Şaka yapıyorsun.
Çok güzel.
Bunu, bunu düzgün kursu kurabilsek.
Bunları bir araya
Bunu yerin altına koyalım. Şöyle şuraya. Mesela.
halı gibi olsun değil mi?
Aynen.
Düz, düzgün koysana Berat.
Koy.
Yok, böyle değil. Şöyle mi kurmam gerek?
Heh.
Evet.
Heh.
Evet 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 evet.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır hayır. Çaprazlama çaprazlama.
Heh.
He.
Hayır hayır hayır.
Allah Allah.
Aa!
Belki de o oranın değildir.
Şöyle, hayır şöyle koyacaksın işte.
O oranın değil bence.
Çık oradan.
Heh.
Aha.
Oldu, oldu, ben yaptım ben yaptım. <laughs>
Evet, halımız oldu.
Niye bu kadar sevindim ya?
Helal olsun be.
Bir dakika dur.
Hmm.
Gelin abi, gelin abi.
Geldim. E, evine mi?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Evine mi? Evine mi? Ne yapacak lan bu bize?
Geldim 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 geldim. Aa bir dakika, basamak var burada. Dikkat et abi. Ulan Berat. Ulan Berat.
<laughs>
Berat.
Berat salak mısın?
Berat sen var ya az fena değilsin ha.
Tamam da neden Berat? Berat.
Berat. Berat.
Bero neden böyle bir şey yaptın?
Kapat üstüne, orada kalsın.
Yemeyeceğinizi de biliyordum taktiği.
<laughs>
Yaptım.
Keşfe gidiyorum ben ya. Koordinat neydi lan?
Ben de.
Koordinatı birisi...
Aa oğlum bizim domuz ta buraya kadar gelmiş.
Madene mi inmiş?
Maden değil ya, bayağı bildiğin köyden uzaklaşmış.
Tapınağı mı?
Tapınak falan da değil. Köyün uzağında. Tamam yaşasın.
Aa piramit buldum.
Tam.
İnşallah lootlanmamıştır. İnşallah lootlanmamıştır Allah'ım amin.
Amin.
Kesin Berat lootlamıştır ya.
Amin amin. Büyük ihtimal.
Oğlum ben böyle gidiyorum ama benim canım doluydu.
Oğlum bunu öyle bir birisi patlatmış ki komple piramit patlamış lan. Yani inanılmazsınız ya.
Berat'tır o zaman, ben hiç öyle bir şey yapmam.
<laughs> Ben yanlışlıkla abi.
Nasıl ölmedin lan o kadar patlamaya?
Lan o kadar kötü mağaralar geliyor ki karşıma.
Ben şey yapacağım ya, kayık yapıp denizden açılacağım ve gerçekten uzak
Bizim köyde birisi var mı? Köyün koordinatı kaç?
uzak diyarlara gitmek istiyorum.
altı yüz otuza altı yüz.
Aha mağarayı buldum sonunda.
Hangi mağara?
Kömür mömür, kömür mömür kasabileceğim bir mağara arıyordum.
Ben de açılıyorum denize.
Oğlum gerçekten her yer çöl mü ya? Onu merak ettim ben, o yüzden açıldım.
Köy.
Lan ne bütün köyler.
Köy, bir köy daha.
Berat doksan defa köy buldun, hala seviniyor musun bulduğuna?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi size?
Tüm kömürleri alayım.
Ben denize açıldım. Bayağıdır gidiyorum, hala önüme kara çıkmadı lan.
Aga.
Dur şurada bir yer çıktı galiba.
Abi bana ağaç satın.
Çalışma masam yok mu?
Çıktı çık. Aa köy, direkt köye çıktım. Ay çok güzel bir köy ve lootlanmamış. Ha! Bitirdim oğlum sizi.
Ulan bu kadar kömür. Ne yapacağım lan ben bunu? Güzel. Aa!
Hayır.
Pancarları alalım.
Kitapçı köylü.
Ne köylü?
Hayır hayır hayır.
Kitapçı köylü.
Buğdayları alalım tabii.
Okey.
Tırmıkla şunları alalım.
Kitap, kitapçı köylü.
Bayağı bir buğday aldım şu anda ya. Güzel. Oğlum bizim yemek ihtiyacımız kalmadı ki.
Kitapçı köylü konumu.
Bu köylüler sağ olsun. Hep buğday veriyorlar bize ya.
Dedim buradan hiç lootlamıyorum köyü. Ya da bir lootlayayım.
Oğlum bu çöl biyomunda hayatta kalınıyormuş bu arada.
Kalınıyor kalınıyor. Bayağı kaldık işte.
Herkes kalamaz abi, biz kalıyoruz.
<laughs> Buradan aşağı atlasam ölür müyüm lan?
Oğlum burada her yerde lav var.
Oy.
Abi ben kitap kitaplıkları kırayım mı köydeki?
Kır kır kitap. Birkaç tane kırsan yeter ya.
Bak oyunda hayvan gibi lag var. Yemin ederim az sonra öleceğim ha.
Aha at buldum. Vallahi at buldum. Hem de iki tane. Sonunda eğer işe yaradı.
At mı buldun?
At buldum.
Süper abi.
Benim ata ihtiyacım yok aga.
At buldum. Eğer var üzerimde at zırhı da var. Süper. Artık mükemmel.
Abi altın zırhlı iskelet nasıl olabiliyor?
Altın zırhlı istigal etme.
Hmm.
Bir dakika.
Kafasında da büyülü kask var.
Berat.
Evet abi.
Koordinatı, koordinatı sana ver, vereyim istersen atı al.
Ee, ver abi, bende de eğer var yanımda. Ben de aldım eğer yanımda derken.
Hangi at daha şeydir acaba, hızlıdır ya.
Ben buradan çıkıyorum ya. Zaten zaten bir stek kömür yaptım.
Oğlum buranın sonu yok mu bu okyanusun?
Atma beni üzerinden. Atma beni üzerinden. Atma beni üzerinden. Atma beni üzerinden. Oğlum atma artık, sev lan beni.
Bu bir.
İnandıramıyoruz da.
Sev beni. Hah, en iyi arkadaş. Yes bebeğim. En iyi arkadaş.
Hoş.
Arkadaşlar. Hızlı mı lan bu?
Aldım mı lan bunları? Ha, okey.
Bir dakika bir dakika, bu hızlı mı acaba?
Hadi gideyim.
Valla bilemedim, en iyi arkadaş dedik ama.
Benim buradan çıkmam lazım.
Arkadaşlar diğerine de bakacağım ben, diğer ata. İki ata da bakacağım. Demek çölde at varmış. Ben ilk bölümde demiştim at bulsak iyi olacak. Aa sevdi sonunda, sevdi sonunda.
Evet burada da ağaç satmıyorlar. Abi siz köylülerin ağaç sattığına emin misiniz?
Evet evet. Bu daha hızlı sanki ya, değil
Evet evet.
Niye kimse satmıyor?
mi? Bir dakika bir dakika. Bu bayağı hızlı gibi. Hızlı hızlı.
<clears throat>
İkisi de eşit şu anda. Ben benekli olanı aldım.
Hangisi?
Çok sevdim onu. Oğlum bir şey söyleyeceğim size.
üç.
Çok çok enteresan bir şey söyleyebilir miyim size?
Bunu ver. Tabii ki abi.
Söyle abi.
Söyleyeceğim ama çok çok garip bir şey söyleyeceğim
Kızmayacağız, söz.
Şunları alalım.
size. Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Benim bulduğum köy neresiymiş biliyor musun?
Neresi?
Neresi?
Abi bir emin olmam lazım. Bir tane ada. Adada sadece köy var.
Abi benim bulduğum bütün köyler öyle.
Oha.
He mi?
<laughs>
Oha ya, buranın içinden geçmiş.
Ben de mesela şu an adada bir köydeyim. Sadece köy var adada.
Adada sadece köy varsa ben bulduğum atı nasıl taşıyacağım?
Aa.
Aa atı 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 koyabilirim kayığa değil mi?
Haydi bakayım. Hayır.
Ko- koyarım.
Hayır.
Kayışla taşırsın.
Hayır koyabilirim. Yalan söylüyorsunuz.
Koyamazsın, dene.
Oğlum köyün altı boş lan.
Dene dene.
Bu uçan denizde yüzen bir ada. Al lan, at tekneye sığmıyor.
Şuraya devam.
Arkadaşlar at tekneye sığmıyor.
Bak tekne nasılsın abi? Aa bir köy daha, bu ne lan?
Ne oluyor oğlum?
Abi seni unutmayacağım ya. Gerçekten seni unutmayacağım.
Seni unutmaya
Ben ben buranın koordinatını alıyorum.
Bir Adaköy daha.
Bu atı bu atı buradan alacağım gerçekten ya.
ömrüm yeter mi?
Alacağım bunu buradan.
E,
Bir gün seni al.
O at kalbimizde yaşıyor abi.
Yok yok, bir gün alacağım bunu. Kayış bulayım, alacağım.
Evet evet öyle. Çok zormuş ya bu gökdeleni yap.
Evet, şey buldum. Piramit buldum. İnşallah bunu da Berat lootlamamıştır ya.
Bence Berat lootlamıştır.
Şerefsiz her yeri lootlamış ya. Oğlum bir piramidi de bana bıraksa. Aa, az önce bulduğum piramidin aynısı. Ben neredeyim lan? Allah Allah. Gittiğim yerden geri dönmüşüm, farkında değilim. O zaman ben köye doğru dönüyorum yanlışlıkla. Ata kadar bulduğum atı getiremedim ya, adadaydı ya. Ata
evet.
Evet, gökdelen.
kadar blok çeksem ne dersin, güzel fikir olur mu?
Bence süper fikir. Yardıma da gelebilirim.
Hadi canım. Blok çekerken oradan oraya.
Ama benim bloğum yok.
Benim de yok.
Yo- yoksa gelirdim abi dese.
Hı? Oğlum o kadar Oğlum o kadar bloğu nereden bulacağız bir de, öyle bir sıkıntı var ya.
Araştırmayı bir tamamlasam.
Oğlum buradaki domuz niye burada Yugo?
Berat bunun hangisi?
Bende var ki şey havuç. Ben bunu alırım.
Nerede?
Domuz var ya yukarıda tepede.
Evet bu köy güzele benziyor.
Ha evet evet, o benim gördüğüm, o benim gördüğüm domuz işte.
Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Sen nesin?
Diğeri, diğeri şehirdeydi en son. Getir onu. Nereye arıyorum?
Ben bunu kendi ben ben, ben bunu kendi e, evime alacağım.
İki bloktan düştü. Tamam al, önemli değil. Diğer şey domuzu da ben alayım o zaman.
Bu benim domuzum olacak. Gel.
Bölüşelim. Bölüştük o zaman.
Gel.
Domuzları mı? Benim niye domuzum yok?
Senin koyunun var.
Domuz, domuz buradan geçemesin diye buraya şunu koyacağım.
Ha.
Domuz kapı koysana oraya abi.
Hayır hayır. Kapı koymayacağım. Bunu koyacağım.
Gerçi gel gel. Domuz gel biraz daha.
Bak bunu koyduğum zaman geçemeyecek zaten.
Ha.
Bu arada on beşinci gün oldu.
Keselim.
Bir Nether'a gitsek.
on beş mi?
Oha.
Evet, on beşinci gün.
O kadar oldu mu lan?
Geceleri yatıyoruz lan sabah olsun diye.
Yuh maşallah.
Bir dakika, bende flint vardı. <laughs> Nereye gitti?
Bir şey diyeceğim size bak. Bak beni kızdırmayın. Has, benim T N T'lerim nerede?
Birim bak, şakalaşırken birimiz öleceğiz, dikkat. <laughs>
<laughs> Harbiden hardcore değil mi bu?
Genelde böyle oluyor yani. Evet, hardcore. Yani. Biri bir şey yazıyor.
Bence
Berat, sen yazdın lan yine bir şey.
Kim yazıyor?
Ne yazdın?
Ne yazmışım abi?
Kitaba bir şey yazdı.
yazmak ne demek? Ne alaka ya yazmak?
Dırırırt diye kitap yazı sesi çıktı.
Yo yo, köylüden geliyor ses.
He tamam.
Ben kapatıyorum kaydı ya.
Ben de kapatıyorum. Berat patlatma bizi.
Neyse o zaman abi, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Haydi görüşürüz.
Aa! Aa!
<laughs>
Aa!
Manyak ya. Arkadaşlar bir bölüm daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu taraftan bir sonraki bölüme, yani dördüncü bölüme direkt olarak geçebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar oynatma listesine ulaşabilirsiniz Çöl Hardcore'un. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.